Selamünaleyküm arkadaşlar. Akşamları televizyon seyrederken ağzımız boş dursun istemeyiz ya hani. Yani ben aslında ağzım pek boş dursun istemiyorum. Böyle çıtır çıtır iyi oluyor. Gayet de güzel oluyor. Hafif de bir lezzet. Size onu anlatmak istiyorum. Çok da kolay çünkü. Bir su bardağı tepeleme un, yani dolu dolu. Tamam mı? Baharat olarak bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı keten tohumu, bir tatlı kaşığı mor haşhaş ekledim. Şöyle karıştırdım. Burası tamamen spontane gelişiyor. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. Şimdi bak, bu kabın içerisine 2 yemek kaşığı sirke ekleyeceğim. Bu turşu suyu, çünkü sirkem bitmiş. Senin de yoksa başka bir şey yaparken de aklında bulunsun, turşu suyu oluyor. Bir çay kaşığı kabartma tozu ekliyorum ve onun aktif olacak. Bak şimdi buraya. Bakıyorsun değil mi? Bak köpür köpür oluyor. Oldu işte, oldu. Şimdi bak. Al onu, bir tane bardak getiriyoruz. Standart su bardağı 200 ml'lik, onun yarısına kadar su, içme suyu koydum. 2 tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Onu karıştırıyorum iyicene. Tamam mı? Pütürcüksüz kalsın. Tamam. Şimdi onun ortasını havuç şeklinde açıyorum ki içine dökeyim domatesli suyu. Ve şey ekleyeyim, kabartma tozunu ekleyeyim aktif olan. Şimdi bunu toparlayacağım. Bak toparladım. Elime birazcık yapışıyor. Problem değil. Problem değil. Kabın içerisine birazcık iyisinden cıvık yağ. Yani 1,5 tatlı kaşığı var orada. Tamam mı? Bunun üzerini bir poşetle örteceğim. Bir 15 dakika beklesin, bir kahve içim geleyim ben. Bir gerçekten kahve içmeye gittim. Ve geldim. Afiyet olsun bana. 15 dakika sonra şöyle bir fırın kağıdına alalım hamurumuzu. Ya bunu fırın kağıdının üzerinde yapabilirim ancak, çünkü olmaz başka türlü. Şimdi küçük bir merdanem var. Onu da yağladım kabın dibindeki yağ ile. Böyle 0,3 santim kalınlığında gibi her tarafı denk gelecek şekilde açıyorum. Hamur bu arada gayet güzel ve başarılı bir hamur oldu. Yani çok ince yaparsan kurur gider. Yakarsın. Çok kalın olursa içi soft kalır. Onu da istemezsin. Hakikaten çıtır çıtır istiyorsan krakerini ya 0,3 santim şeklinde düşünebilirsin. Milim mi demem gerekiyor? Benim burada kafam karıştı. Siz tahmin edin ekrandan bakıyorsanız. Bu benim kesicim, özür dilerim, pizza kesicisi var ya, onunla düzgün kareler oluşturmaya çalışıyorum. Çok büyük değil. Yani küçük de değil. İşte senin ekranda gördüğün gibi kesiyorum ben. Aslında keseyim de nasıl kesersem keseyim. Yani istersen üçgende yapabilirsin. Şimdiki efendim bu pişerken kabaracak. İçine kabartma tozu koymuştuk ya. O yüzden böyle uzun kürdan var. Stick derler ya. Onun arkasıyla delikler açıyorum her birine. Yani delik dibinden gözükmek zorunda değil. Sadece deleceğiz ki pişerken kabarmasın, çıtır olabilsin diye. Bu arada fırınımı ısıtmaya aldım. Sıcak fırında, fanlı ayarda, 180 derece ısıda orta rafta pişecek bu.
Şimdi ver bunu orta rafa. Bakayım kaç dakikada pişecek. Ben size tam zaman söyleyeceğim. Tam 17 dakikada pişirdim. Yani benim fırınım o kadar zamanda pişirdi. Kontrol ettim. Kıtır kıtır böyle dağılıp gidiyor zaten. Hakikaten çok güzel oldu. Çıtır çıtır oldu. İstersen acı da katabilirsin buna. Belki sizler de evlerinizde yapmak istersiniz diye paylaşmıştım. Umarım siz de çok seversiniz. O zaman saygılar efendim. Afiyet olsun.